Şimdi Avrupa'daki çeşitli devletler ve Avrupa Birliği P K K'yı bir terör örgütü olarak tanımlıyorlar biliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri de tanıyor. Fakat bunun sahada nasıl bir pratik karşılığı var derseniz sahada bir karşılığı yok. Avrupa coğrafyasını genel olarak düşünürseniz P K K bu coğrafyada e, haraç topluyor, e, bağış topluyor. E, ondan sonra uyuşturucu ticaretinden e, ve insan kaçakçılığından çok ciddi bir miktarda gelir elde ediyor. E, ve aynı zamanda o bölgede de yine e, e, farklı e, topluluklardan militan devşiriyor. E, bir kısmını bizim e, Türk e, kökenli vatandaşlarımızdan ama bir kısmını da yabancılardan da alıyor ve Suriye'ye götürüyor.
Ki altmışın üzerinde ülkenin teröristi, ülke vatandaşı terörist olduğunu biliyoruz.
Dolayısıyla evet, bunlar alınıyor, götürülüyor. Dolayısıyla e, ve Avrupa'daki istihbarat örgütleri e, yayınladıkları raporlarda da bunları kendi yıllık raporlarına, mesela Alman istihbaratının yayınladığı raporlara, İsviçre istihbaratının yayınladığı raporlara, e, Avusturya, Fransa, bunlara baktığınız zaman hepsi P K K'dan söz ediyorlar. Mesela Alman istihbaratı diyor ki e, P K K'nın Almanya'da on dört bine yakın e, sempatizanı ve militanı var diyor. E, Yaklaşık yirmi milyon euroya yakın para topluyor yılda buradan diyor. Dolayısıyla bunların hepsi biliniyor. Fakat bunlara müdahale edilmediğini görüyoruz. Çünkü P K K'ya müzahir birçok dernek ve örgüt var. E, Bu, bunlar bu faaliyetlerini devam ettiriyorlar.
Göz yumuyorlar.
Göz yumuyorlar. Dolayısıyla e, Avrupa'dan P K K ile ilgili somut bir adım atmasını beklememiz çok zor.
Peki hocam Y P G ile ilgili bir adım bekledik. Çünkü Salih Müslim daha önce Çekya'ya gelmeden önce hemen peşi sıra birkaç gün önce Brüksel'deydi. Kırmızı bültenle aranıyordu, yakalanmadı. Bir başka Avrupa ülkesindeydi.
Sadece bu da değil, biliyorsunuz.
Neden Çekya'da yakalandı ve sonra serbest kaldı? Çekya yetkilileri serbest kaldıktan sonra eğer bir başvuru olsa değerlendiririz demişti ama başvuruyu zaten yapmıştık.
K-, biliyorsunuz K C K'nın da bazı şeyleri, liderleri Avrupa'dalar, Belçika'dalar, diğer Avrupa ülkelerindeler. Bunlar da biliniyor. Bunlar da yakalanmıyorlar. Dolayısıyla Salih Müslim'i de aynı şekilde zaten P Y D'yi de terör örgütü olarak tanımlamıyor Avrupa Birliği ülkeleri birçoğu. Birçoğu işbirliği de yapıyorlar. Büro açmalarına da müsaade ettiler.
Yani legalleştirme çabası olarak mı değerlendirirsiniz Murat Hocam gibi?
Legalleştirme çabası da var tabii. Bu, bu da var. Hatta mesela Almanya'daki parlamentodaki bazı milletvekilleri P K K'nın terör örgütü listesinden çıkartılmasını savunuyorlar, istiyorlar. Yahut Fransa'daki yahut İngiltere'deki bazı parlamenterlerin de bunu istediğini biliyoruz. Dolayısıyla Salih Müslim'le ilgili olan olayda da aynı şey söz konusu. Salih Müslim bir terör örgütünün e, siyasi kanadının lideri olmasına rağmen, e, onların vermiş oldukları emirlerle Türkiye'de e, çeşitli terör saldırıları gerçekleştirilmiş olmasına rağmen e, Türkiye bunun üzerine Interpol'den bir arama kararı çıkarttı. Bir formel olaydı o tutuklanması. Çünkü o gelen bir formalite e, gerçekleştirdiler, tutukladılar.
Bir formalite, belki de tiyatro.
Sonra hakim serbest bıraktı. Dolayısıyla çünkü bu Interpol'de e, sonuçta bir mekanizma. E, onlar da Interpol üzerinden bizden bazı suçların yakalanmasını istediği zaman biz de yakalıyoruz burada ve onlara eğer şeyse iade ediyoruz aramızdan.
Peki hocam nerede kaldı uluslararası hukuk? O dünyaya anlattıkları Batı'nın hukuk değerleri?
E, şimdi tabii uluslararası ilişkilerde biliyorsunuz, uluslararası ilişkilerin
Yani karar siyasi deyip e, işin içinden çıkabilirler mi?
uluslararası ilişkilerin temel yapısı gereği uluslararası ilişkilerde bir üst bir e, e, şey devlet yoktur. Yani bir anarşik bir düzen vardır ve burada bir devletin ya bir üst otoritenin olmadığı bir yapıdan söz ediyoruz. Dolayısıyla uluslararası hukuk dediğimiz şey de hiçbir devlet diğer devleti e, kurallara uymadığı zaman ya sözünü tutmadığı zaman e, cezalandırması kolay değildir. Baskı yapar. Fakat bir dünya devleti yok ortada. Dolayısıyla bir mesela diyelim ki Türkiye'de ben bir kanunsuz bir iş yaptığım zaman e, pol, e, polis gelir beni yakalar, tutuklar, siz şikayet edersiniz. Hakimin önüne çıkarırım, tutuklanırım. Fakat uluslararası düzende birisi yanlış yaptığı zaman onu cezalandırabilecek seviyede bir şey, mekanizma yok. Dolayısıyla
Peki Çekya'ya etki eden ülke ya da ülkeler, bunu tanımlamak mümkün mü? Özellikle Avrupa üzerindeki çalışmalarınız var.
özellikle tabii Çek Cumhuriyeti üzerinde özellikle Almanya'nın çok ciddi ekonomik etkisi olduğunu biliyoruz ve diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nde çok etkisi olduğunu düşün, e, biliyoruz.
Yani aslında bu kararın arkasındaki güçler olarak bu iki e, unsuru değerlendirebilir miyiz? Yoksa
Yani Salih Müslim eğer teslim edilseydi Türkiye'ye, Batı'nın P K K ile ilgili, P Y D ile ilgili siyasetinde büyük bir dönüşüm olduğunun işareti olacaktı bu. Fakat böyle bir adım atmayacaklarını, bugüne kadarki e, Türkiye'ye karşı Türkiye'nin bütün uyarılarına rağmen P Y D'yi sürdürmeye, e, desteklemeye devam etmelerinden, Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO'da müttefikimiz olmasına rağmen e, Fırat'ın doğusunda ve Münbiç'te P K K'yı desteklemesine, hatta Türkiye'yi tehdit eder bir dille P K K'nın önüne geçmesi, yani korumak maksadıyla e, aramıza girmesine, e, buradan gördüğümüz kadarıyla da Amerika Birleşik Devletleri de bundan vazgeçecek gibi değil. Dolayısıyla e, bu böyle bir yönde atılacak bir adım, yani te- teslim edilmesi, Türkiye'ye iade edilmesi çok büyük sürpriz olurdu. Fakat hem Avrupa'daki gelişmeler e, hem de Amerika'nın tavrı.
ama bir baskı yapmak gerekiyor sanırım hocam burada. Yani peşini de ya teslim etmeleri sürpriz olur diye bırakmamak gerekiyor sanırım. Çünkü e, bir örneği var.
Evet, bu
E, size sözü vereceğim ama o örnek e, Abdullah Öcalan hemen sınırların ötesinde e, Suriye'deydi. Bir baskı oluştu. Sonra Avrupa'ya gitti. İtalya'daki süreci biliyoruz. İtalya'dan Yunanistan'a, Yunanistan'dan Kenya'ya uzanan ve sonrasında da Türkiye'ye uzanan bir süreçten bahsediyoruz. Türkiye burada çok önemli bir diplomasi süreci de işletmişti. Ekleyeceğiniz varsa lütfen paylaşın.
Yani bu tabii o dönemki o dönemdeki uluslararası konjonktürle alakalı.
Mahmut Övür'e gideceğim.
O dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye olan ihtiyacından dolayı, Soğuk Savaş sonrası dengelerde oluşan e, Suriye'nin daha yalnız kalmasından dolayı Türkiye'de askeri olarak des tabii farklı bir konjonktür var.
Bir farklı bir konjektür vardı. O konjektürün tanıklarından biri de Mahmut Övür.
Eğer bugün uluslararası konjonktür değişirse Amerika'da P K K ile ilgili pozisyonu değiştirebilir. Fakat şu anda ona yönelik bir işaret görmüyoruz maalesef.